Ortopedi uzmanı operatör doktor Ubeydullah Sevgili geliyor efendim.
Her bel ağrısı fıtık anlamına mı geliyor? Bel fıtığında erken teşhisin önemi ne? Dar kanal ameliyatsız tedavi yöntemleri neler? Bel ve dizde kök hücre tedavisi. Ortopedi uzmanı operatör doktor Ubeydullah Sevgili Nilüfer zamanında anlatıyor. Şimdi.
Evet sevgili hocam Ubeydullah Sevgili stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam geçen haftadan beri?
Teşekkür ederim. Sormalı, siz nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz, teşekkür ederiz.
Bizler de iyiyiz, sağ olun.
Geçen hafta konuştuğumuz konular çok ilgi çekmiş hocam. Çünkü bel fıtığı, boyun ağrısı, diz ağrıları her yaşta insanı çok yakından ilgilendiriyor. Hemen şöyle basit bir soruyla başlamak istiyorum. Çoğu insanın beli ağrıyor. Peki her bel ağrısı bel fıtığının göstergesi midir?
Şimdi her bel ağrısı bel fıtığı değil. Ama bel ağrısının en çok nedeni bel fıtığıdır. Şimdi bel ağrısının bir sürü nedeni var. Bel bölgesindeki problemler olsun, faset eklem sendromu olsun, kas spazmları olsun, buradaki dokuların yıpranması olsun. Bunlar bel ağrısı yapabiliyor. Bazı hastalarda işte bel kayması, bunlar da bel ağrısına neden olabiliyor.
Bel kayması nasıl bir şey hocam?
Tabii
Bir travmayla mı olan bir şey yoksa yanlış oturmaktan da olabilir mi mesela?
bel kayması genellikle travma sonrası oluyor. Daha önceden küçükken düşmeler, çarpmalar bu bölgede bir travma oluşturuyor. Bu da zamanla ilerliyor. Ama bazı hastalarda doğuştan da olabiliyor. Tabii doğuştan mesela diyelim birinci derecedeyken büyüdükçe, iş gördükçe, aktivite altında kaldıkça bu ilerleyebiliyor. Bel kayması.
Evet, bel fıtığı teşhis konmuş hastaların da hocam kafası karışık. Yani işte ben biraz daha seyrine bırakmalıyım, daha palyatif ilaçlarla, çözümlerle mi geçirmeliyim, yoksa ameliyat mı olmalıyım? Bel fıtığı ihmal edilirse ne olur? En kötü ne olur?
Şimdi şöyle konuşmak gerekiyor. Bel fıtığı olduğu zaman ilk tedavi yöntemimiz işte istirahat, ağrı kesiciler, fizik tedavi. Fizik tedavideki amaç nedir? Bel ve karın kaslarını güçlendirmek. Yani bu bel bölgesine binen yükü azaltmak. Ama buna rağmen şikayetler geçmiyorsa demek ki ciddi bir bel fıtığı vardır. Tabii bunu ihmal etmemek gerekiyor. Şimdi insanlar acılarla yaşamayı seviyor. Hani bir deyim vardır, acılara tutunmak. Bir dönem sonra, aynen bu
Şarkı bile var.
Dertleri zevk
Aynen.
şarkısı bile var.
edindi.
Bir dönem sonra bu ağrı, acı kalıcı hale gelebiliyor. Tabii bel fıtığında önemli olan nedir? İki disk arasında bir disk, iki omur kemiği arasında disk dediğimiz bir hidrolik sistem var. Bu sistem ne geliyor? Ne yapıyor? Gelen yükü absorbe ediyor. Omurganın üst ön kısmı yükü taşırken arka kısmı hareketi sağlıyor. Ama bir dönem sonra bel fıtığı olduğunda buradaki disk bozulduğu zaman gelen yükü absorbe edemiyor.
Ve disk arasındaki mesafe azalıyor. Bu mesafe azaldığı zaman da yükler arka tarafa biniyor. Arka tarafa bindiği zaman da bu bölgede kireçlenme, ağrı, hassasiyet. Yine bunun yanında omur kemikleri arasında etrafında bağlar var. Buradaki mesafe azaldığı zaman normalde esnek olan bu bağlar gevşiyor ve bu bölgede hareketli hale geliyor. Daha hareketli hale geldiği zaman da bu eklem bozulmaya devam ediyor. Bu bölgede kayma olabiliyor. Bunun yanında spinal stenoz dediğimiz dar kanal oluşabilmektedir.
Evet, dar kanal da çok önemli.
Seviyede.
Özellikle ileri yaşlarda dar kanalı çok duyuyorum hocam. Dar kanalın bel fıtığına oranla mutlaka semptomlarında değişiklik oluyordur diye düşünüyorum. O ayrımı izleyicilerimiz nasıl yapmaları lazım?
Şimdi daha önceden bahsetmiştik. Siyatalji nedir? Bacağı vuran, uyuşma, yanma, kramp tarzında ağrılar var.
Hı hı.
Ama bu daha çok bel fıtığına bağlı olabiliyordu. Hastalar bel fıtığını ihmal ettiğinde, düzgün bir şekilde tedavi edilmediğinde bunlar ilerliyordu ve ileriki yaşlarda dar kanal oluşuyordu. Dar kanal olan hastalarda yürüme mesafesi azalıyor. Biz buna mesela tıp dilinde kladikasyo intermittent diyoruz. Genelde bu nörojenik bir kladikasyodur. Çünkü damar tıkanıklığı olan hastalarda da yine yürüme mesafesi azalıyor.
Hı hı. Yani hocam yürüyor ama sonra bir yere oturarak dinlenme gereği mi duyuyor?
Evet, evet. Mesela diyelim ki dar kanalın seviyesine göre hasta 100 metre yürüyor. 100 metre sonra 5 dakika dinleniyor. Ağrısı bacağı rahatlıyor.
Devam ediyor.
Tekrar 100 metre yürüyor. Mesela genelde işte diyelim ki bir yaşlı kişiyle yürüyorsanız bir dönem sonra öne eğilmek zorunda kalıyor.
Doğru.
Öne eğildiği zaman çünkü omur kemikleri oradaki bağlar esnekliğini kazanıyor ve orası rahatlıyor öne eğildiği zaman.
Postür de bozuluyor.
Bu şekilde hastalar rahatlıyor.
Hı hı.
Ama bu ilerlediği zaman, ileriki zamanlarda hasta istirahatteyken bile ağrısı olabilir. Şimdi bel fıtığında ayrımına baktığımız zaman özellikle bel fıtığı hangi yere baskı yapıyorsa o bölgede ağrı olur. Ama bu hastalarda genelde iki bacakta da daha çok ağrı görülmektedir.
Daha genel bir ağrı söz konusu dar kanalda.
Evet. Yani genelde hastanın ağrıdan ziyade yürümeye başladığı zaman bacakta kramp, güçsüzlük, kuvvetsizlik. Çoğu hasta bunu yaşlılığa bağlıyor.
Evet.
Evet.
Yani bir yaşlılığın göstergesi olarak bağlıyor.
Hocam geçen hafta da hatta beni arkadaşlarım da izlemiş, aradılar. Çünkü bel fıtığı olanlar işte ameliyat olmaktan korkuyorlar. Mümkün olduğu kadar da ötelemek istiyorlar. Biz de sevgili hocamla geçen hafta özellikle ameliyatsız bel fıtığı yöntemlerini konuştuk. Dar kanalda da onu sormak istiyorum. Çünkü dar kanalın da çözümünde genelde ameliyat yapılıyor.
Tabii tabii. Ameliyatsız da evet.
Ameliyatsız yöntemler orada da var mı?
Tabii tabii kesinlikle. Şimdi genelde kanal çapına baktığım zaman 13 milimdir.
Hı hı.
10 milimin altına düştüğü zaman biz buna dar kanal diyoruz. Genelde mesela çoğu hastada bu darlığı yapan buradaki dokuların birbirine katlanması orayı daraltıyor. Mesela bel fıtığı da yine kanal darlığına yardım ediyor.
Bazı hastalar diyor ki sadece kireçlenmeden dolayı oluyor. Ama bu şekilde değil. Çünkü orada kireçlenme olsun, buradaki dokuların şişmesidir. Ligamentum flavum dediğimiz dokular var. Bunun yanında işte fıtık olsun, burayı daraltıyor. Buraya yapılacak enjeksiyon yöntemleriyle buradaki ödemin azalması, yine bu hastalarda özellikle robotik lazer tedavisi ameliyatsız bir yöntem olarak bütün bölgeye işleyerek bu dokuların iyileşmesini, bu ödemin azalmasını sağlayarak hastanın ameliyatsız bir şekilde tedavi olmasını sağlamaktadır.
Evet.
Peki hocam bu tedaviler uzun mu sürüyor değil mi? Hemen aklıma bu soru geliyor. Yoksa anlık işte bir o acısını mı azaltıyor yoksa bayağı bir ameliyat gibi senelerce konforlu bir hayat yaşamasına
Sunuyor mu?
Yani şimdi vücudumuzun kendi telafi etme mekanizması var.
sebep oluyor mu? Hı hı.
Amacımız nedir? Vücudumuza yardım edip oradaki dar kanalını telafi edecek moda sokmak. Zaten vücut kendi bu telafi mekanizmalarıyla o moda soktuğu zaman uzun dönem hiçbir şikayeti olmayabiliyor. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Sonuçta vücudumuz yaşlanıyor, dejenere oluyor. Yani halk deyimiyle kireçlenme oluyor. Ama çoğu hastada, çoğu yaşlıda bu ağrılar olmuyor.
Hı hı.
Mesela şurada sokakta geçen 10 kişinin MR'ını çekersek hepsi çoğunda dar kanal görebiliriz. Ama hiçbir ağrısı da olmayabilir. Yani bizim amacımız nedir? Buradaki hastalara ağrısız, konforlu bir yaşam sağlamak.
Evet, bu da çok aslında önemli bir nokta hocam. MR yöntemleri size rahatsızlıkları gösteriyor ama kişinin hiçbir onu rahatsız eden semptomu yoksa müdahale etmek gerekir mi?
Etmenin hiçbir anlamı yok.
Hı hı.
Tabii bazen mesela hastanın diyelim ki bacağında ağrısı var, kalçasında ağrısı var, dizinde ağrısı var.
Hı hı.
MR çekiyorsun.
Hiçbir şey yok. <laughs>
MR'da diyelim ki belde özellikle çekiyorsun. Bakıyorsun dar kanal var.
Hı hı.
İşte diyor ona bağlayabiliyorsun. Öncelikle hastalar çok da iyi, güzel muayene edilmelidir. Bu şikayetler gerçekten ona mı bağlı değil mi? Yani buradaki problem nedir? Ona göre müdahale etmek gerekiyor. Yani sadece görüntüye göre gittiğin zaman tabii kesinlikle.
Çok doğru. Sorunu doğru tespit etmek gerek.
O kadar önemli ki.
Şimdi hastalarda şöyle bir algı var. Şimdi hastalar da böyle işte farklı farklı doktorlara gidince kendine bir özgüven geliyor. Sanki böyle hastalığı tedavi edecek, kendi teşhisini koyacak duruma gelebiliyor.
Hı hı.
Ya bu da yanlış bir şey. Yani önemli olan hekim kontrolünde, hekimin birebir hastayı muayene edip özellikle görüntülere bakıp ona göre tespit etmesi gerekiyor. Mesela bazı hastalarda özellikle MR raporlarını 10 tane doktora gönderiyor.
Tabii.
Diyor ki bakalım ne diyecekler. Bu da bir yanlış bir yöntem. Yani çünkü
Evet, bu çok çok yanlış bir yöntem. Çünkü teşhis bir kombinasyonun sonucu.
tabii kesinlikle.
Görüntüleme bunlardan sadece bir tanesi.
Görüntüleme şöyle. Şimdi görüntüleme sadece bizim vücudumuzdaki mekanik durumu ölçüyor.
Hı hı.
Vücudumuzdaki hücresel düzeydeki bozuklukları ölçmüyor. Vücudumuzda olan enerjiyi ölçmüyor.
Hı hı.
Halbuki tedavi nihayetinde şifa bir enerjidir.
Tabii ki.
Yani bu şifa dediğimiz enerji uygun şekilde, uygun yöntemlerle uygulandığı zaman hasta memnun kalabiliyor.
Evet, tam tedavi o zaman aslında oluyor.
Peki şey soralım.
Kesinlikle.
Mesela tedavilerde her şey için kök hücre kullanılıyor şimdi.
Hı hı.
Her şey için, güzellikten ortopedi sorunlarına kadar.
Kesinlikle şimdi şöyle, bizim amacımız nedir?
Hı hı.
O hastanın rejenerasyonu sağlamak.
Hı hı.
Yani o bozulmuş dokunun tekrar eski haline dönmesini sağlamak.
Kök hücre de farklı hücrelere dönüşebilen ve müthiş iyileştirme özellikleri olan hücreler. Özellikle bel fıtığında mesela oraya karın yağından elde ettiğimiz kök hücreler doğru bir şekilde ve uygun zamanda, yani o oranın üç boyutlu yapısı bozulmadan, iş bitmeden oraya enjekte edildiği zaman çok güzel sonuçlar alınıyor. Yine aynı şekilde diz kireçlenmesinde bu kök hücreler o bölgeye tabii bu kök hücreler uygun saflıkta elde edilmesi gerekiyor. Güzel bir yöntemle, o yöntem önemli.
Çok önemli.
Çünkü içinde mesela yağdan elde edildiği zaman bunun içinde partiküller, yağ parçaları kaldığı zaman oraya daha toksik hale de gelebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Dize enjekte edildiği zaman daha oradaki kıkırdak bozulmadan, oradaki mimari bozulmadan hastaları diz ağrılarından, işte kireçlenmeden de kurtarabiliyor.
Evet, diz ağrıları çok önemli. Özellikle çok yaygın bir sorun var. İşte dizimde sıvım bitti ve işte oradan bir takım sesler geliyor, kitlenmeler yaşanıyor. Yine bu sorunda da o zaman kök hücre tedavisi kullanılabiliyor.
Tabii. Şimdi mesela diz ağrısının en çok nedeni kireçlenme diyoruz.
Hı hı.
Öncelikle özellikle genç hastalarda kireçlenmenin nedeni nedir? Onu bulmamız gerekiyor. Çünkü bunun bir sürü nedeni var. Mesela diz kapağındaki problemler, ön çapraz bağ yırtığı, lokal kıkırdak hasarları, bunun yanında bağdaki zedelenmeler, menisküs yırtıkları. Buna bağlı bir kireçlenme varsa biz bunları tedavi edersek, mesela kapalı ameliyat gerekiyorsa kapalı ameliyat. Ve bununla beraber buraya kök hücreyle beraber kombinasyon tedavisi yapıldığı zaman hastayı tamamen kireçlenmeden kurtarabiliriz. Ama hasta diyelim ki tedavi olmadı, ihmal etti ya da işte konu komşuya kulak astı, bilmem şu tohumu yedi, şunu yedi. Bir dönem sonra oradaki kıkırdak da bozuluyor. Çünkü önemli olan burada kesin kalıcı bir tedavi yapmak. Yani geçici, yani ağrı kesici kullanırsın, ağrın geçer.
Ya, evet.
Ama bir dönem sonra öyle bir duruma gelir ki hasta ihmal ettiği zaman oradaki kıkırdaklar tamamen aşınır. Tamamen aşındığı zaman kemik yüzeyler birbirine sürtünür ve hastanın bacağında eğrilik başlar. Bu deformite artık bir deformite halini alır. Yani mesela hastayı
Onu da geri
Hı hı.
tabii yani geri döndürülebilir ama tabii bunlarda protez uygulamak gerekiyor.
döndüremiyorsunuz değil mi?
Evet, ameliyat.
Hı hı.
Şimdi bir yerde deformite olduğu zaman bütün sistemi bozuyor.
Tabii.
Nasıl ki belde bir ağrı var, bir fıtık var ve kireçlenme olduğu zaman bizim yürüyüşümüzü, işte dizlerimizi, kalçalarımızı bozduğu gibi yine dizdeki problemler bele de yansıyıp, yani çünkü vücudumuzun telafi mekanizmaları var.
Hı hı.
Çünkü bu telafi mekanizmalarından dolayı belde eğrilikler olacaktır. Bir bölgelerde sıkışma, kireçlenme olacaktır. Bu beli bozacaktır. Özellikle hastalar deformite düzeyine geldiği zaman bacağında eğrilik varsa, çeşitli tedavilerden fayda görmüyorsa bunlara diz protezi ameliyatı yapmak gerekiyor.
Peki hocam, kök hücre tedavisi sadece tedavi olarak değil de önleyici olarak da kullanılabilir mi? Çünkü mutlaka günün birinde o diz kireçlenmesi hepimize oluyor. Özellikle de spor yapıyorsa veya bizden daha hor kullanıyorsa dizini. Bu kişiler hastalanmamak için kullanabilir mi?
Şimdi mesela ağrısı, ya şimdi şöyle söyleyeyim, onun için şöyle tavsiyelerde bulunabilirim. Dizimizin ağrımamasını istiyorsak, kireçlenme olmasını istemiyorsak, çünkü bazı hastaların annesinde oluyor, babasında oluyor.
Hı hı.
İleride ben de böyle mi olacağım? Bu nasıl tedbirini alabilirim? Öncelikle zayıflamamız gerekiyor. Kilo vermemiz gerekiyor.
Doğru.
İkincisi egzersiz.
Özellikle bayanlar için yoga, pilates, bel ağrıları için de müthiş faydalı. Bunun yanında diz çevresindeki kasları güçlendirmemiz gerekiyor. Ne yememiz gerekiyor? Yemeklerden de avokado.
Aa,
Avokado müthiş, eklemler için müthiş bir şey. Bunun yanında soya lesitini.
ilk kez duyuyorum bunu ya. Avokadonun faydasını çok
Tabii avokado mesela
Kolajeni çok
biliyordum ama.
salatada kullanabilirsiniz.
önerirler. Hı hı.
Ondan sonra balla beraber karıştırarak yiyebilirsiniz. Yani çok müthiş bir ürün.
Bir de hocam mesela ben eczanelerde böyle grupluyorlar bazı destek ürünlerini. Zerdeçal kökünü eklem ağrılarının altına koyduklarını görüyorum.
Şimdi zerdeçal içinde kurkumin denilen bir madde var.
Zerdeçal ekstratlarının.
Bir antienflamatuar özelliği var. Tabii diyelim ki size bir romatizmal bir hastalık varsa bunu destek olarak, takviye olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Kronik bir ağrınız varsa. Ama eklem için, özellikle bel için, çünkü beldeki kireçlenme ile dizdeki kireçlenme birbirine benziyor.
Hı hı.
Çünkü ikisinde de kolajen var. Zaten mesele nedir? Hücresel boyutta kolajen, tip 2 kolajen üretilmemesinden dolayı bu yükleri absorbe edemiyor ve bozulmaya başlıyor. Şimdi onun için glukozamin dediğimiz bir tablet ürün var. Onun içinde kondroitin sülfat ve tip doğası değiştirilmemiş tip 2 kolajen.
Hı hı.
Yani bu üçü kombinasyon çok müthiş bir takviye olabilir
Evet.
Bunu da önleyici olarak mı yine yoksa tedavi edici olarak da?
hastalar için. Tabii. Yani bu mesela yan etkiler yok bu ürünlerin. Uzun dönem bunları kullanabilirler 3 ay boyunca. Ama hatta mesela şöyle bir yanılgı var. Şeker hastalarında glukozamin kullanılmaz diye bir yanılgı var.
Onu soracaktım hocam, evet.
Ama şeker hastalarında glukozamin güvenle kullanabilirler.
Hı hı.
Glukoz farklı bir şeydir. Glukozamin farklı bir şeydir.
Evet, çok önemli bir detay.
Yani
Bir de kolajen tip 2 kolajeni almak faydalı dediniz.
tip 2 kolajen 20 miligram doğası değiştirilmemiş.
Hı hı.
Yani mesela özellikle güzellik için kullanılan tip 1, tip 3 kolajen var. Bunlar hidrolize. Genelde bunları da 5000 miligram yüksek dozda kullanmak gerekiyor.
Hı hı.
Tip 2 kolajende ise UC2 dediğimiz doğası değiştirilmemiş 20 miligram.
Evet, bence bugün
Yani bir şey daha fazla kullanınca daha iyi olmuyor.
Evet.
Onu da söyleyeyim size.
harika bilgiler verdi sevgili hocam.
Evet.
Son olarak dizlerde robotik o dediğimiz lazer yöntemi dizde de kullanılabiliyor mu hocam?
Tabii robotik lazer tedavisi var dizlerde. Özellikle diz iyice bozulmadıysa.
Hı hı.
Ama mesela hastanın dizi iyice bozuldu, yürümeyecek duruma geldiyse robotik diz protezi ameliyatı var.
Hı.
Buradaki ameliyatın amacı nedir? Diz bozulduğu zaman ileri dönemlerde deformite oluşuyordu. Bu ameliyatın en önemli amacı bacağı düzeltmek. Zaten bacağı düzeltildiği zaman hastanın hareketleri de düzeliyor.
Hı hı.
Bunun yanında ağrısı da azalıyor. Bunun avantajı nedir? Protezi en uygun şekilde koyulmasını sağlıyor. Bunun yanında da ağrısız bir yöntem ve hasta iyileşmesi daha hızlı bir yöntem olduğu için özellikle son yıllarda robotik diz protezi gelişti yani.
Evet, yani post özellikle operasyon için robotik yöntem çok daha konforlu.
Tabii tabii.
Onu anlıyoruz buradan.
Kesinlikle. Evet evet.
Çok teşekkür ederim sevgili hocam.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok önemli bilgiler verdiniz.
Çok sağ olun efendim.